Elektronik Ticaret İşletmecileri Derneği'ne çok teşekkürlerimi sunmak isterim böyle bir projede paydaş oldukları için. Birazdan kendilerine söz vereceğiz ve üstlendikleri rolleri kendileri anlatacaklar. E-ticaret olarak KOBİ'lerin yanındayız kampanyasının hedeflerine ulaşması için biz bakanlık olarak projenin takipçisi olacağız. KOBİ'lerimizin bu kampanyanın getirdiği imkanlardan faydalanmaya davet ediyorum. Tüm firmalarımızı, KOBİ'lerimizi her zaman e-ticaret olanaklarını irdelemeye, dijital teknolojileri takip etmeye davet ediyorum. Ticaret Bakanlığı olarak her zaman firmalarımızın destekçisi olmaya devam edeceğiz. Bir sorun veya tereddütle karşılaştıkları zaman çekinmeden bakanlığımızı arayabilirler. Biz her konuda kendilerine teknik destek vermeye devam edeceğiz. E-ticaret olarak KOBİ'lerin yanındayız kampanyasına destek veren başta TOBB ve Elektronik Ticaret İşletmecileri Derneği olmak üzere herkese katkılarından dolayı teşekkür eder. Bu kampanyanın hayırlı olmasını, KOBİ'lerimiz için esnaflarımıza, KOBİ'lerimize hayırlı, bereketli ve bol kazançlı olmasını temenni ederim. Şimdi sağlayacakları destekleri anlatmak üzere sözü proje ortaklarımıza veriyorum.
Elektronik Ticaret İşletmecileri Derneği'ni dinleyeceğiz. Buyursunlar.
Sayın Bakanım, Sayın TOBB Başkanım, değerli sektör temsilcileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. E-Ticaret İşletmecileri Derneği Başkanı ve TOBB E-İhracat Komitesi Başkanı Emre Ekmekci olarak karşınızdayım. Biz dernek olarak Türkiye'deki e-ticaret hacminin %95'ini yapan veya altyapısını veren 70 firma ve bu firmalar üzerinden dijital tüketicilere ulaşan yüz binlerce KOBİ'yi temsil ediyoruz. Türkiye'de yıllık 83 milyar TL e-ticaret hacminin %80'i KOBİ'ler tarafından direkt veya pazar yerleri üzerinden yapılmakta. Biz de 12 yıldan bu yana Türkiye'deki e-ticaretin sağlıklı büyümesi için çalışıyoruz. E-ticaret ekosistemi sadece satıcılardan oluşmuyor. Çok daha geniş. Ödeme kuruluşları, altyapı sağlayıcıları, kargo firmaları gibi alanlar da var. Bizim dernek üyelerimiz de sadece satıcılardan değil, tüm sektör bileşenlerinden oluşmakta. Hepimiz bu sektörün ayakta durması ve ileri gitmesi için çalışıyoruz. Bakanlığımızın TOBB tarafından sağlamış olduğu güven damgasını alan ilk firmaların ağırlıkla üye firmalarımızdan oluşmasından da gurur duymaktayız. Ticaret Bakanlığımızın E-Ticaret Dairesi Başkanlığı'nın bize çağrısı ile biz de hemen tüm dernek üyelerimize birebir ulaşarak e-ticaret olarak KOBİ'lerin yanındayız kampanyasına destek olmalarının çağrısını yaptık. Bugün burada dernek üyelerimizin neredeyse tamamını görmek bizi çok mutlu etti. Kampanyaya katılan tüm firmalara da ayrıca çok teşekkür ederim. Sayın Ticaret Bakanımız Ruhsar Pekcan'a böyle bir dönemde bize liderlik ettiği için çok teşekkür eder. Sayın TOBB Başkanımıza da ayrıca teşekkürlerimizi sunar. Tüm katılımcılara hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Başta TOBB Başkanımız Rıfat Hisarcıklıoğlu'na, Elektronik Ticaret İşletmecileri Derneği'ne ve bakanlığımız, ilgili genel müdürlüğümüz ve daire başkanlarımıza da katkıları için çok teşekkür ederim.